Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Biraz yavaş hareket edeceğim, biliyorsunuz durumu. Evet arkadaşlar. Bakalım bugün neler çıkacak, kimlerin enerjisi akacak. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik ve açılıma başlıyoruz. Şu elimi fazla göstermek istemiyorum, moraliniz bozulmasın diye. Burada bir denge kartı var. Denge kartında dengeye gelmekten, dengem bozuldu demekten birçok şeyi anlatmakta arkadaşlar. Biz bunun üzerine gelen kartlarla daha da netleştireceğiz. Dengeden bahsediyor arkadaşlar. Hemen yanında da kupa altılısıyla derin özlemden bahsediyor. Özlediği bir kişi olabilir, geçmişten biri veya geçmişini, geçmişteki hayatını özlüyordur. Bu ev hayatı, aile, aile hayatı, ne bileyim flört ettiği bir sevgili özlemek, ne bileyim bir evlilik yapıp ayrıldıysa eski eşini, eski beraberliğini, birçok şeyi anlatır arkadaşlar. Özlem kartıdır yani. Özlem kartı, denge kartı arkadaşlar ve hemen yanında da bir değnek prensiyle, hani çok toydur bu değnek prensi. Belki bir pişmanlık yaşayacak, ileriki açılımlarda bakacağız. Ama yepyeni bir başlangıç yapmak istemeyi anlatır. Burada da bakın değnek dokuzlusuyla kişi kendini korumaya almış, kendi alanını koruyor. Değneğin birine sıkı sıkıya tutunmuş. <clears throat> Başı bandajlı, yaralı, üzgün ve yorgunum diyor arkadaşlar. Belki böyle bu durumda ya da kendini böyle hissediyor. Şimdi kupa altılısının üzerine geldiği için söylüyorum. Belki de bir geçmişte ayrılığı oldu. İşte sözden, nişandan, evlilikten tam ciddiye gidip bir yüzük takılacakken bir şey yaşadıysa bu kişinin gerçekten kafasının karışık olduğunu, kendini iyi hissetmediğini, hala toparlayamadığını da anlatabilmektedir arkadaşlar. Evet, burada da bir Kupa Prensi var. Kupa Prensi'nde böyle aşkla, sevgiyle adım atmaktan bahsedilir ama bir planlama var. Yani diyor ki ben korkak davrandım, çok toy adımlarda hareket ettim. Hani o günlerde dengesizdim ya da dengem bozulmasın diye böyle yavaş hareket ettim. Ve kupa dokuzlusuyla en büyük istek ve dileğini bu perdenin arkasına gizlediğini, onuncu kupayı perdenin arkasına gizlediğini ve bunu hiç kimseye söylemediğini anlatmakta ve konfor alanında oturduğunu gösteriyor. Ve burada da bakın kupa onlusunu yaşamak istediğini anlatıyor. Perdenin arkasında gizlediği şey kupa onlusuyla mutlu bir aile kurmak, mutlu bir aile olmak ve bunu kiminle istiyor? Geçmişte sevdiği, özlediği kişiyle arkadaşlar. Evet, geçmişten beri sizi çok özlüyor. Zamanında çok toy adımlarda bulunmuş, çok korkak davranmış, çok yorgunum, çok üzgünüm, hep böyle ötelemiş, ötelemiş ya da çok bekletmiş arkadaşlar. Dengesi bozulsun istememiş, sorumluluk almaktan korkmuş, konfor alanını tercih etmiş, biraz daha durayım, daha sonra evlenirim veya sorumluluk alırım. Şu an hiç kendime güvenim yok ki gibi bir durum yaşanmış sanki arkadaşlar. Ve kupa onlusunun <clears throat> yanında bir e, değnek yedilisi var arkadaşlar. Diyor ki hiç çabalamadım, hiç mücadele etmedim ama en büyük hatam da buydu diyor. Benim çabalamam, mücadele etmem gerekiyordu. Ben ne yaptım? Kendi alanımda durdum. Keyfimi bozmadım. Düzenimi bozmadım. Rahatımı bozmadım. Tembel hareketlerde bulundum diyor. Çabalamam, mücadele etmem gerekirdi. Çünkü diyor bu aşk temizdi diyor. Ben onu geçmişten beri tanıyorum, çocukluğumdan ya da ben onu okuldan, ben onu iş yerinden tanıyorum dediği bir durum var bu aklımızdaki kişinin. Burada da kupa dörtlüsüyle diyor ki çok fazla yalnızlık var. Çok da pişman olmuşsun, elim kolum bağlı. Hani gitsem beni kabul eder mi? Bir görünsem diyor. Ama buradaki el diyor ki bu kupayı al ve ona götür. Böyle hareketsiz durursan, mücadele etmezsen, hiç umudun yok, hiç hani olmaz, nasıl olacak diye hareketsiz, hareketsiz bir şekilde böyle beklersen diyor olmaz. Ama sen bu kupayı alırsan ve onun için çabalayacağını, onun için mücadele edeceğini Ve en büyük istek ve dileğinin hani sensin, hani benim en büyük istek ve dileğim sensin dersen, gönlünü, kalbini ona açarsan ve böyle ürkek, korkak, yorgun görünmezsen, bak o seninle yepyeni bir başlangıç yapar ve sen bu aşkla, bu sevgiyle yeniden dengeye gelebilirsin diyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Denge kartının üzerine gelen kartımız Tılsım Kralı oldu arkadaşlar. Tılsım Kralı'nda hani konfor alanı var ve konfor alanında gücü kuvveti elinde tutan bir eril var burada arkadaşlar. Buradaki hani lafı sözü geçen biri var. Buraya bakmış, buranın ağzına bakmış ve demiş ki hani ben buranın lafından sözünden çıkmam. Hani sanki şöyle bir söz de var. Yani biraz bekarlığın tadını çıkar, boş ver, acele etme gibi bir şeyler. Yani biraz aslında manipülasyona uğramış. Onun yumuşak karnına e, oynamışlar arkadaşlar. O da böyle çok toymuş, biraz laf söz dinlemiş sanki. Evet, kupa altılısının üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç dörtlüsü arkadaşlar. Yanımda başkası, aklımda sen. Evet arkadaşlar, çok üzgün, çok yalnız, dualara geçmiş ve çok özlüyor, sizi özlüyor, sizi düşünüyor. Aklımızdaki kişi gerçekten sizi düşünüyor, size takılı kalmış. Geçmişten beri sizi çok düşünüyor arkadaşlar. Sizi gerçekten düşünüyor. Açalım, bu şekilde akıyor. Devam edelim bakalım neler çıkacak. Evet, değnek prensinin üzerine bir kart seçtim. Kupa yedilisi çıktı. Ben diyor çok toy hareketlerde bulundum ve hayal kırıklığına uğradım.
Burada çok hayalperest bir insan var arkadaşlar. Belki ona bazı şeyler vaat edildi. Ee, ne bileyim, belki çok hayalperest, gerçekten çok toy. Hani şu anda ben flört ediyorum. Hani ne gerek var ki gibi bir durum da olmuş olabilir arkadaşlar. Hani biraz daha gezeyim, biraz daha gençliğin e, verdiği tozu dumana katayım derler ya hani. Biraz daha eğleneyim. Böyle bir şey yaşanmış gibi duruyor. Kupa yedilisinde hayal kırıklığı vardır arkadaşlar. Sizi de hayal kırıklığına uğratmış ama kendisi de hayal kırıklığına uğramış arkadaşlar. Değnek dokuzlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Elimden geldiğince arkadaşlar parmağımı göstermemeye çalışıyorum dikkatiniz dağılmasın diye. Değnek ası çıktı arkadaşlar. Değnek asında yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var. Şimdi burada değnek dokuzlusunda korkak ve ürkekli, kendi alanından çıkmayan biri vardı ya. Diyor ki ben o alandan çıkacağım. Çok yorgundum, şöyleydim, böyleydim, bir sürü sebep göstermiş. Ama diyor ki bu zeytin dalını ilahiden uzanan bir el diyor ki al bunu ona götür. Bu zeytin dalını uzat, ona bir görün, bir konuş. Ve onun gönlünü al. Sen onu hayal kırıklığına uğrattın ama sen de yalnızsın. Biraz sanki ne yaptığını bilmiyor bu kişi arkadaşlar. Söylediğim gibi geçmişinde bir şey mi yaşadı, nedir? Bir hayal kırıklığı mı yaşadı? Bir şey olmuş onun hayatında. Evet, Kupa Prensi'nin üzerine bir kart seçiyorum. İmparator çıktı arkadaşlar. Diyor ki kontrolü ele alacağım veya ona akıl veren biri de olabilir arkadaşlar. Şimdi her türlü okuyacağım. Ona göre lütfen alıp kabul edin. Diyor ki İmparator kartında kontrolü ele alacağım ve bu aşkı, bu sevgiyi sana sunmaya geleceğim diyor. Diğer bir olasılıkta kendisine nasihat veren birinin lafını sözünü dinleyerek, böyle bilge bir insanın lafını sözünü dinleyerek bu durumu düzeltmek isteyecek olan bir aklımızdaki kişi var. Yani her ikisi de güzel bence. İster kendisi bu durumu düzeltsin, isterse birisinden destek alarak fikren bir destek alıyor zaten bu. Çünkü burada değnek dokuzlusundan değnek asıyla yepyeni bir başlangıç yapmak isteyen biri var. Bakın burada da yaptı aynısını. Ben seni çok düşünüyorum, sen benim aklımda fikrimdesin, ben seni çok özledim diyor. Hiç aklımdan çıkmadın diyor.
Ve benim en büyük istek ve dileğim sensin diyor. Seninle bir aile kurmak diyor. Evet. Kupa dokuzlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Kılıç şövalyesi çıktı arkadaşlar. Hırs yapıyor arkadaşlar. Bu aklımızdaki kişi bir şey oluyor. Bir anda ayağa kalkıyor. Hırslanıyor, öfkeleniyor. Diyor ki ben seni hayatımda ve yanımda istiyorum. Burada gerçekten kıskançlık var, hırs var, unutamamak var, özlem var. En büyük istek ve dileğim sensin diyen bir aklımızdaki kişi çıktı arkadaşlar. Şuralara da bir kart çekelim bakalım daha bize neler söyleyecek. Evet. Kupa onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Diyor ki Joker kartıyla sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum ve seninle yapmak istiyorum. Sıfırdan başlamak ve güneş kartıyla da bakın güneş kartı da şurada görüyorsunuz, güneş de burada. Yani burada değnek şey kupa onlusu ve Joker kartıyla özgürleşip gelerek, yani bu üçüncü kişilerin yanından ayrılıp gelecek ve sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak isteyen bu aşka yeniden bir şans verir misin? Bakın zeytin dalı uzatıyor size. Verir misin diyor. Ben seni diyor unutamadım, çok özledim, çok seviyorum. Sen benim hep aklımdasın. Ben nerede olursam olayım, hangi kalabalıkların içinde olursam olayım, yanımda kim olursa olsun benim aklım sende diyor. Ben sana takılı kaldım ve ben bu aşka e, yeniden bir şans verilsin istiyorum. Ben eskiden toydum, toydum ben diyor. Çok toydum diyor. Çok hayalperestim, uçuk kaçıktım diyor arkadaşlar. Gerçekten buradaki kişinin böyle bir durumu da çıktı yani. Çok böyle ne konuştuğunu bilmeyen, ne istediğini bilmeyen biriymiş ama zamanla olgunlaşmış. Evet. Değnek yedilisinin üzerine bir kart seçelim. Bakın kupa kraliçesi. Senin için mücadele edeceğim diyor. Ben diyor senin için mücadele etmedim, çabalamadım. Ama ben bundan sonra senin için mücadele edeceğim. Yeter ki sen bu zeytin dalını kabul et, bu yeni başlangıcı kabul et. Ben çok öfkeliyim, çok kızgınım. Hırs yaptım diyor. Ben seni ne olursa olsun kaybetmek istemiyorum. Sen benimsin diyor aslında. Aslında öyle diyor.
Çok yalnız, bakın yalnız. Kalabalıklar içinde aklı size takılı kalmış bir aklımızdaki kişi var. Evet, kupa dörtlüsünün üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım yedilisi, ben diyor kendim ettim, kendim buldum diyor. Seni diyor zamana bıraktım, beklettim. Bekletmiş sizi arkadaşlar. Ben seni çok beklettim diyor. Ama diyor, bakın ben çok yalnızım diyor. Yalnızım. Ben çok yalnızım diyor. Ektiğimi biçtim diyor. Hani ektiğini biçmek vardır burada arkadaşlar. Sabır da var arkadaşlar. Sabredip beklediği bir durum olmuş kupa dörtlüsünde. Hiç umudum, ümidim yok ama diyor. Ben diyor sana bu zeytin dalını uzatacağım. Korkak da olsam geleceğim diyor, sen bana ne söylersen söyle. Dualara geçmiş, aklında siz varsınız ve sizi çok özlüyor. Sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor ve mutlu bir aile kurmak istiyor arkadaşlar. Ve siz bir kupa kraliçesisiniz arkadaşlar. Koşulsuz seven bir kupa kraliçesi. Ve senin için mücadele edeceğim. Yani sizin kırıldığınız şey ne biliyor musunuz? Şimdi siz değnek yedilisinin üzerine geldiğiniz için söylüyorum arkadaşlar. Hiç çabalamadın, hiç mücadele etmedin, hiçbir şey yapmadın. Aklın bir karış havada, kim ne derse o tarafa çekilmiş birisin diyorsun. Burada da diyor ki ben ektiğimi biçtim. Yani ne yaptığının farkında. Geleceğe bırakmış sizi, kendisini onu da geleceğe bırakmışlar arkadaşlar. Ve diyor ki sen beni kabul edersen ben sıfırdan yepyeni bir hayat kuracağım. İkimiz için en iyisini, en güzelini yapacağım. Yeter ki diyor sen beni kabul et. Benim hatalarımı affet, beni kabul et. Ben seni bırakmam diyor arkadaşlar. Bakın ben seni bırakmam. Üçüncü kişilerin etkisiyle olmuş. Onu etkileyen bir tılsım kralı var. Boş ver, keyfin yerinde ne yapacaksın evliliği falan diyen birisinin etkisinde kalmış. Belki beraber gezip tozduğu biri, belki aileden biri. Hani caydırmışlar sanki, kafasını karıştırmışlar. Kupa yedilisinde çevre etkisi de vardır arkadaşlar. O da çok doymuş, biraz onları dinlemiş. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Açılım bu şekilde aktı, enerji bu şekilde aktı. Ben de bu şekilde yorumladım. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.